Arkadaşlar az önce Eymen bir sakızımız var. Sakızı göster. Şu sakızdan attı ağzına şu anda.
Bir dakika, üç tane hem de üç tane.
Bu sefer, bu sefer dayanacağım bak. Dayan. Bak dayanacağım, izle.
Hadi at. Ha, sen de bir tane, sen de bir tane at.
Hadi.
Hayır ben atmıyorum.
Bakalım ne kadar cesursunuz.
Hadi.
Ver bir tane.
Hadi bir tane sen bir tane al.
Üç. Dur.
Bir tane bir tane birer tane.
Bir tane al. Şimdi aynı anda. Üç, iki. Ben önceden sakız yediğim için ağzımda hala acısı duruyor. Üç tane. Hmm. Kolaymış. Benimkisi önceki sakızın acısı duruyor. Ama bu benim mi? Nefes alamıyorum.
Ertuğrul çiğniyor musun sakızı? Konuşabiliyor musun? Ay.
Oğlum benim önceki üç tanesi acıyor hala.
Aa, Er- Ertuğrul'a bak, tepki bile vermedi var ya, mimikleri bile oynamadı. Nasıl yaptın onu?
Oğlum bir taneye dayanıyorum ki ben de.
İyi hadi bakalım o zaman. Burada yok, markette. Hadi bakalım. Bak.
Ya.